Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Pedalşör, bir Instagram'dan tanıdığınız Furkan Şengöz. Yine konuyu çok fazla uzatmadan. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Çok güzel yorumlar alıyorum. İşte çok samimi, sanki Kadıköy'de bir sokak satıcısıyla sohbet ediyormuşum da. Yani o samimiyette bir video olduğunu söylüyorlar. Yine aynı, bozmuyorum yani kendimi. Bu arada şeyden de bahsetmek istiyorum size. Bu temizlik videosunda şeyi kullandık. Ne onun adı? Ya gene unuttum adını. Asperox. Asperox'u ilk videoda da dedim ya, bir yanlışım bir hatam olursa düzeltin diye. Burada da bir noktada benim bir yanlışım var mı? Çok arkadaş yazarak belirttiler. Düzeltmek istiyorum ben de. Asperox'u bisikletin dışına kullanmak, yani ilerleyen süreçte uzun kullanımda boyasının atmasına sebep olabiliyormuş. O yüzden bunu da dipnot olarak geçiyorum. Neyse, lafı uzatmadan bugün neden bu arabanın içerisindeyim, niye bisiklet yok? Bike Fit'ten bahsedeceğim size. Şimdi arabayı normal kullanacağınız zaman bu şekilde kullanırsınız değil mi? Örnek veriyorum, uzun yol kat edeceksiniz ama bu arabayı en arkaya alıp bu koltuğu
2 hours later.
bu şekilde araba kullanamazsınız. Ya da bu şekilde de araba kullanamazsınız. İşte o yüzden Bike Fit çok önemli. Bike Fit'in anlam ve önemini gösterecek bir şekilde örnek vermeye çalıştım. Şimdi esas ince noktalara geçiyorum. Evet, şimdi bisikletimin yanına geldim. Şimdi Bike Fit kelimesi nedir? Öncelikle ondan bahsedeyim. Şimdi bisikletin vücut anatominize, yani sizin kendi vücut anatominize entegre olmuş halidir. Yani nasıl arabayı kullanırken koltuğu öne arkaya ayarlamadan kullanamıyorsunuz. Aynı şey bisiklet için de geçerli. Burada önemli noktalarda ne var? İşte sele, aşağı yukarı, ileri geri, krank kollarınızın uzunluğu, gidon boğazınızın uzunluğu veya açısı ne olması gerekiyor? Bunların hepsi Bike Fit'te ortaya çıkıyor. Yani sizin kendi bisikletinize vücut anatominizin entegre olmuş hali. Bu neden önemli? Nasıl bir arabayı, örnek veriyorum, uzanarak kullandığınızı düşünün. Bu belli bir süre sonra kaslarınızda bir yorgunluk, bir gerginlik hissiyatı verecektir. Aynı şey bisiklet için de geçerli. Bike Fit olmazsa ilerleyen dönemde uzun, yani çünkü bunu uzun süre kullanıyorsunuz. Örnek veriyorum, işte 100 kilometre kullanıyorum. Bu 100 kilometrede zaten bütün tepkiler ortaya çıkıyor, yani vücut bunların tepkisini veriyor. O yüzden vücut anatominize göre bisikletin entegre olması şart. Ama yaptırmazsanız uzun dönemde çok büyük sıkıntılarla karşılaşabilirsiniz. İşte çekerek kullanmak diz sağlığınız için çok önemli. Bir kere onu ortadan kaldırmış oluyorsunuz. Yani Bike Fit'e gidip bisikletinizi kendinize entegre ettirdiğiniz zaman bütün farklı kas gruplarını kullanabiliyorsunuz. Ama öbür türlü sadece basarak kullanıyorsunuz ve sadece işte ne oluyor? Diz kapağına sürekli bir yük biniyor ve ilerleyen dönemlerde menisküs vesaire gibi problemlerle karşılaşabiliyorsunuz. Ama şu konu çok önemli. YouTube'da çok araştırdım ben bu konuyu. Bike Fit'le ilgili çok video var ama hiç kimse de demiyor ki ya kardeşim bu Bike Fit'in içerisinde krank kolunun uzunluğu çok önemli. Mesela ben Bike Fit'e gittim. Benim şu anda üzerimde bulunan kol 175 mm ama benim 172,5 kullanmam gerekiyormuş.
Bu araştırdığım YouTube videolarının arasında yoktu. Sonra anladım ki gerçekten bir enerji kaybı var. Yani fazla yuvarlak çiziyorum. Bu sebepten dolayı bu gibi kriterler çok önemli. Size tavsiyem biraz pahalı. Biraz pahalı ama yapacak bir şey yok. Bunu yapıyorsanız abi kesinlikle kullanacaksınız. Fitle ilgili bir konu daha var. O da ayakkabı kallerinizin, yani hangi ayakkabı kullanıyorsanız zaten MTB'lerde bildiğim kadarıyla sabit bir kal var. Onun ayarı yapılmıyor. Açısı ayarlanmıyor. Ama bizim yol pedallarında, yani bizim bisikletlerdeki SPD pedallarda kesinlikle kal ayarı olması gerekiyor. Yani ayağın düz durabilir, yan basabilir, içe mi basıyorsun, dışa mı basıyorsun? Yani bu kal ayarı çok önemli. Bundan da çok fazla bahsetmiyorlar. Bu da çok önemli bir konu. Yaklaşık yani ben 600 TL yaptırmıştım. Full bike fit olarak işte kallerim ayarlandı, gidon açısı ayarlandı. Ondan sonra selemin yüksekliği önde, geride vesaire. Bunlar da ayarlandı. Neden bike fit yaptırmalıyız? Arkadaşlar bu sporu yapıyorsanız motor sizsiniz. Kendinize ne kadar iyi bakarsanız spordan o kadar verim alıp daha sağlıklı bir şekilde buna devam edersiniz. O yüzden bike fit çok önemli. Yani şehir bisikletinde de olması gerekiyor. Yol bisikletinde de olması gerekiyor. Dağ bisikletinde de olması gerekiyor. Yani eski mahalle usulü, ya selamünaleyküm abi ben bir bisiklet alacağım. İyi kardeşim, kaç boyundasın? Aa iyi. Tamam kardeşim bu sana olur. Tamam bu sana bu bisiklet olur. Bir de şöyle bir muhabbet var. Kadro boyuyla ilgili de video yapacağım. O da çok yakın zamanda. Şöyle bir mantık yok. Ben oturdum şimdi, geldim böyle bisikletin ortasına. Bu aradaki mesafe yok, işte bisiklet böyle kalkıyorsa bu kadro bana uygunmuş. Abi geçeceksiniz o işleri. Öyle bir muhabbet yok. Sen kadro boyunun tamamen sana uygun olduğunu öğrenmek istiyorsan bike fit'e gitmen gerekiyor. Mesela ben kendimden örnek vereyim. Benim bisikletim 56 kadro. Benim boyum 1.85. Çoğu insan diyor ki 56 kadro sana büyük değil mi? Hayır değil. Neden değil? Şimdi benim vücut orantılarımda şöyle bir şey çıktı. Benim üst vücudum uzun, alt vücuduma göre. Yani bacaklarıma göre üst vücudum uzun. Bu sebepten dolayı bu kısım 56 santim. Bu kısım uyuyor ama buradaki kısım gidon boğazı çok uzundu. 90 milimetre vardı. Bike Fit'te bunun 80 milimetre olması gerektiği çıktı. 80 milimetreye değiştirdim. Kas ağrılarım, sırt ağrılarım vesaire hepsi gitti. Bike Fit'teki üçüncü konu, bundan da bahsetmek istiyorum.
Kısa bir ara. Arkadaşlar bir şey eklemek istiyorum. Bunu eklemediğimi sonradan fark ettim. Gidon enine uzunluğu da önemli. 42-46 şekilde bu da Bike Fit'te çıkıyor. Bu da önemli bir konu. Şimdi izlemeye devam ediyoruz.
Sele. Sele seçimi. Şöyle söyleyeyim. Şimdi <laughs> ilk videoda bahsetmiştim işte böyle değişik seleler bilmem ne bahsetmiştim. Şu olması gerekiyor arkadaşlar. Cihaz var. O cihaza oturuyorsunuz. Kalça kemiklerinizin mesafesini ölçüyor. Ve bu ölçüme göre de selenin olması gereken uzunluğu, yani kalça kemiklerinizin sadece şuraya basması gerekiyor. Kemiklerinizin buraya değmesi gerekiyor. Onun dışında zaten Oturduğunuzda başka hiçbir yerinizin başka bir yere yani baskı yapmaması gerekiyor. Bu çok önemli bir konu. Diğer bir konu, bike fit'te ne çıkıyor ortaya? Mesela benim kalçam çok hareketli çıktı. Hareketli olduğundan dolayı işte sürekli pozisyon değiştiriyorum. Yani mesela bazı kişiler var böyle oturuyor kağnı gibi, hiç kıpırdamıyor, hiç pozisyonunu bozmuyor. O şekilde sürüyor ama benim fitte kalçamı çok fazla hareket ettiğimi ve yer değiştirdiğimi söylediler. Bu sebeple dümdüz bir sele olması gerektiğini söylediler. Ve ölçüsü de 142 milimetre. Yanlış hatırlamıyorsam. Böyle bir şey çıktı. Yani diyeceğim o, sizin kalkıp da böyle işte yok jelli seleler bilmem ne almanıza gerek yok. Bunun tek çözümü sele ölçümü yapan yerler var. Çoğu yer ücretsiz yapıyor bunu. Sele ölçümünüzü yaptırıp ona göre bisikleti kullanmaya devam etmeniz olacaktır. İsterse şu anda benim bu selem tamamen demir olsun, sorun değil. Kalça kemiklerim buraya, benim kalça ölçüme göre sele olduğu sürece hiçbir şekilde ağrı, işte pişiktir, odur budur, hiçbir şekilde bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Bike Fit ile ilgili söyleyeceğim başka bir konu şu an için yok. Gerçekten çok önemli bir konu. Yani vücudumuz, sağlığımız her şeyden önemli. O yüzden Bike Fit yaptırmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Çok teşekkür ederim arkadaşlar beni izlediğiniz için. Bu arada çok güzel tepkiler alıyorum hepinizden. Umarım beğenmişsinizdir yine bu videoyu. Daha önceki videolarda söylememiştim. Şuradan veya buradan bir yerden abone olabilirsiniz, beni destekleyebilirsiniz. Bu şekilde destek teşviklerini gördükçe böyle daha çok insanlara faydalı şeyler anlatmak istiyorum. Daha da böyle gaza geliyorum. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.